Kentimiz, bölgemiz ve ülkemiz gündemindeki konulara hassasiyetle yaklaşan Antalya Ticaret Borsası, tarımın, ticaretin ve sosyal hayatın sesi olmaya, Antalya ve Antalyalılar için üretmeye devam ediyor.
Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Hürriyet Akdeniz İş Dünyası iki bin yirmi iki buluşmasına katıldı. Tarımın sorunlarını anlatan Çandır, Rusya-Ukrayna savaşının etkilerini ve sektöre nefes aldıracak önerilerini paylaştı. Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Cengiz GÜNAY, Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Eskişehir Milletvekili Harun KARACAN, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Kültür ve Turizm İl Müdürü Candemir ZOROĞLU'nu ziyaret etti. Ziyarette kurumlar arası işbirliği olanakları konuşuldu. Başkanımız Ali Çandır, Vakıflar Bölge Müdür Vekili Lütfü KARABACAK'i ziyaret etti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla açılışı yapılan Kepez Belediyesi Antalya Bilim Merkezi ve Bilim Festivali'ne Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Tarım ve Orman İl Müdürü Gökhan Karaca'yı ziyaret etti. Başkanımız Ali Çandır, Dünya Gazetesi Genel Koordinatörü Vahap Munyar ve Hasan Ünal ile bir araya geldi. Görüşmede, tarım sektörün gelişimiyle ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Halil Bülbül, Antalya Pamuklu Dokuma Anonim Şirketi Genel Kurulu'na katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Halil Bülbül, Antev Genel Kurulu'na katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın yüz kırkıncı kuruluş yıl dönümü ve kente önem katanlar ödül törenine katıldı. Başkan Çandır, ödül almaya hak kazananlara ödüllerini takdim etti. Genel Sekreterimiz Tolgahan Alavant, ANET Genel Kurulu'na iştirak etti. Başkanımız Ali Çandır, bu yıl yirmi beşincisi on bir on dört Mayıs'ta Finike'de düzenlenecek Türkiye'nin ilk tarım fuarı Hasyurt Tarım Fuarı'nın lansman toplantısına katıldı. Milliyet Gazetesi Bölge Temsilcisi Oktay Pirim, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Borsamız Yüksek İstişare Kurulu Üyesi Mustafa Fettahoğlu, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Hürriyet Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Salim Uzun Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Başkan Çandır, Salim Uzun'a Zeytinpark'ta yapılan çalışmaları anlattı. Genel Sekreterimiz Tolgahan Alavant, Tıbbi Aromatik Bitkiler toplantısına katıldı.
Birleştirilmiş Meslek Komitesi toplantımızı, meclis, komite, disiplin ve organ üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirdik. Toplantımıza konuk olan Antalya Tarım ve Orman Müdürü Gökhan Karaca ve şube müdürleri üyelerimizin sorun ve taleplerini dinledi, sektörle ilgili sorularını yanıtladı. Başkanımız Ali Çandır, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci yıl anısına düzenlenen Antalya Emniyet Müdürlüğü koşusuna, Antalya Tarım İl Müdürü Gökhan Karaca ile birlikte katıldı. Başkan Çandır, İl Emniyet Müdürü Murat Ulucan ile de bir araya gelerek, Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci yılını kutladı. C H P Antalya Milletvekili Rafet Zeybek, Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti, ziyarette Antalya tarımı konuşuldu. Kırkambar Projesi'nin yürütücüsü Anka Yönetim Kurulu Başkanı Selda Baybo, Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret ederek, projenin tanıtım toplantısına davet etti. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Halil Bülbül ve Yönetim Kurulu üyemiz Hüseyin Simav, on bir on dört Mayıs tarihlerinde yirmi beş kez düzenlenecek olan Hasyurt Tarım Fuarı öncesi Finike Belediye Başkanı Mustafa Geyikçi, Kumluca Ticaret Borsası Başkanı Fatih Durdaş ile Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Murat Günay ile fuarın yapılacağı alanda incelemelerde bulundu. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin katılımıyla gerçekleşen Tarım Sektör Temsilcileri Toplantısı, Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimiz katıldı. Toplantıda tarım sektörünün sorunları, çözüm önerileri ve talepleri Bakan Kirişçi'ye aktarıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, T R T Radyo bir'de yayınlanan Günaydın Türkiye programına katılarak coğrafi işareti anlattı. İYİ Parti Kalkınma Politikaları Başkan Yardımcısı Aykut Kaya, Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. C H P Antalya Milletvekili Cavit Arı, borsamızı ziyaret etti. Arı'yı Başkanımız Ali Çandır ile Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Doğan konuk etti. Antalya Ticaret Borsası Yaş Sebze İhracatın Geliştirilmesi URGE Projesi İhtiyaç Analizi Son Toplantısı, proje katılımcısı firmaların katılımıyla gerçekleşti. Antalya İl Oda ve Borsa toplantısına Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Meclis Başkanımız Erdoğan Ekinci ve Yönetim Kurulu üyelerimiz katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde gerçekleştirilen Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamındaki Aksu Uçak Bakım Teknolojileri Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ve Antalya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Protokol Yürütme Kurulu toplantılarına katıldı. Borsamız, Antalya Tarım Konseyi, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Tarım ve Çocuk Çalıştayı düzenlendi. Zeytinpark'ta düzenlenen çalıştaya katılan çocuklar tarımı konuştu. Faaliyetlerimizin basına yansımaları.